Duygulara dair bildiğiniz, hissettiğiniz her şeyin belki de yanlış olabileceğini hiç düşündünüz mü? Lisa Feldman Barrett'in Duygular Nasıl Oluşur adlı kitabı tam da bunu iddia ediyor ve inanın bana iki bin yıllık varsayımlarımızı resmen temelinden sarsıyor. Şimdi konunun tam kalbine inelim. Bütün meselenin özündeki soru şu. Duygular size öylece olan, başınıza gelen bir şey mi, yoksa sizin bizzat yaptığınız, inşa ettiğiniz bir şey mi? Şu anki cevabınız ne olursa olsun bu analizden sonra bu soruya bakış açınızın tamamen değişebileceğini düşünüyorum. Çünkü bu öyle sandalyede oturup yapılan akademik bir tartışma değil, kendimizi, ilişkilerimizi, hatta bütün toplumu anlama şeklimizi kökünden etkileyen bir mesele. Her şey aslında çoğumuzun hiç sorgulamadan kabul ettiği o çok eski hikayeyle başlıyor, duygu miti. Bu binlerce yıldır bize anlatılan ve içgüdüsel olarak da doğru gelen bir hikaye. Bu geleneksel hikaye aşağı yukarı şöyle der. Hepimiz doğuştan gelen paketlenmiş duygularla donatılmışızdır. Bu duygular içimizde böyle belirgin, tanınabilir şeylerdir. Yani ne bileyim bir silah sesi duyduğumuzda veya hoşlandığımız birinden flörtöz bir bakış aldığımızda duygularımız sanki bir düğmeye basılmış gibi anında ve otomatik olarak tetiklenir. Gelin bu klasik görüşün temel varsayımlarını şöyle bir parçalara ayıralım. Birincisi, duyguların evrensel olduğu düşünülür. Yani öfke, dünyanın neresine giderseniz gidin aynı öfkedir. İkincisi, her duygunun adeta bir parmak izi gibi kendine özgü biyolojik bir imzası olduğuna inanılır. Üçüncüsü, olaylar tarafından otomatik olarak tetiklenirler, yani bizim pek bir kontrolümüz yoktur. Ve son olarak, ki bu çok önemli, birinin yüz ifadesine bakarak ne hissettiğini kesin olarak anlayabileceğimiz varsayılır. Gülümseme mutluluktur, çatık kaşlar öfkedir. Kulağa ne kadar mantıklı geliyor değil mi? Ama ya, ya bütün bu varsayımlar yanlışsa? İşte işlerin ciddileştiği nokta tam da burası. Bu sağduyulu görünen bakış açısı sadece akademik bir hata değil. Gerçek dünyada tıp alanından hukuk sistemine, hatta uluslararası ilişkilere kadar inanılmaz yıkıcı sonuçları olabiliyor. Bakın size çarpıcı bir örnek vereyim. Birinci Körfez Savaşı'nın başlamasının şaşırtıcı nedenlerinden biri ne biliyor musunuz? Saddam Hüseyin'in üvey kardeşinin Amerikalı müzakerecilerin duygularını okuyabildiğine inanması. Onların blöf yaptığını, saldırma konusunda hiç de ciddi olmadıkları sonucuna varmış. İşte bu ölümcül yanlış anlama binlerce insanın hayatına mal olan bir savaşı tetikledi. Bu durum, duyguları yanlış okumanın bedelinin ne kadar ağır olabileceğinin çok acı bir kanıtı. Peki klasik görüş yanlışsa o zaman doğru olan ne? Şimdi beynimizin dünyayla nasıl etkileşime girdiğine dair devrim niteliğinde yeni bir anlayışa geçiyoruz. Anlıyoruz ki beynimiz tepki veren bir organdan ziyade sürekli tahmin yürüten bir bahisçi gibi çalışıyor.
Şimdi size küçük bir test yapalım mı? Ekranda gördüğünüz şu siyah beyaz lekelere lütfen dikkatlice bakın. Ne görüyorsunuz? Büyük ihtimalle sadece anlamsız lekeler. Ama şunu bilin, tam şu anda beyniniz harıl harıl çalışıyor, bu görseli bir şekilde anlamlandırmaya çabalıyor. Beyniniz bugüne kadar yaşadığınız bütün deneyimlerden oluşan o devasa veri tabanını tarıyor ve bu görselle eşleşen bir şey bulmaya çalışıyor. Ama büyük ihtimalle eli boş dönüyor. Bilim insanları bu duruma deneyimsel körlük diyor. Yani gözleriniz görüyor ama beyniniz henüz bir anlam veremiyor. Şimdi size o sihirli malzemeyi veriyorum. Bir kavram. Bu görüntüdeki kavram şu. Bir çiçeğin üzerindeki arı. Bu bilgiyi bir aklınızda tutun. Şimdi resme tekrar bakın. Gördünüz mü? İşte orada. Beyniniz az önce verdiğim o arı kavramını kullanarak daha önce sadece lekelerin olduğu yerde bir arı ve çiçek inşa etti. Bakın, resim hiç değişmedi ama sizin algınız tamamen değişti. Bu beyninizin dünyadan pasifçe veri alan bir organ olmadığının canlı kanıtı. İşte bu deney beynimizin asıl işini bam diye ortaya koyuyor. Beynimiz dünyaya tepki vermiyor. Sürekli olarak dışarıdan gelen duyusal girdilerin ne anlama gelebileceğini tahmin ediyor. Ve bu tahminleri yapmak için de geçmiş deneyimlerimizden öğrendiği kavramları kullanıyor. İşte duygular da tam olarak bu şekilde işliyor. O zaman gelin duyguların nasıl yapıldığına dair bu yepyeni tarife bir bakalım. Bu, klasik görüşün yerini alan, inşa edilmiş duygu teorisinin de temelini oluşturuyor. Yeni tarifimizin ilk malzemesi vücut bütçesi. Beyninizi, vücudunuzun glukoz ve kortizol gibi kaynaklarını yöneten bir finans müdürü gibi hayal edin. Uyku, yemek, stres, her şey bu bütçeyi etkiliyor. Gün boyunca hissettiğiniz o genel hoşluk, nahoşluk, sakinlik veya heyecan hissi ise afekt olarak adlandırılıyor. Bu henüz duygunun kendisi değil, sadece vücut bütçenizin dengede mi yoksa borçta mı olduğunun basit bir özeti. Yani duyguların en temelindeki ham hissiyat bu. Bu tablo eski ve yeni hikayeyi o kadar güzel karşılaştırıyor ki, bakın soldaki eski görüşe göre duygular evrenseldi, yeni hikayeye göre ise kültüre göre değişiyor. Eskiden duyguların otomatik tetiklendiğini düşünürdük, şimdi anlıyoruz ki beynin tahminleriyle inşa ediliyor. Eskiden her duygunun biyolojik bir parmak izini arardık, oysa şimdi her duygunun çok çeşitli bir kategori olduğunu anlıyoruz. Ve belki de en önemlisi, başkalarındaki duyguları hazır bir şekilde tanımıyoruz, kendi kavramlarımıza dayanarak algılıyoruz. Peki bu inşa süreci nasıl işliyor? İşte size üç adımlık basit bir tarif. Birincisi fiziksel duyumlar. Beyniniz vücudunuzdan gelen ham verileri kaydediyor. Kalbinizin çarpması, midenizin bulanması gibi. Bu sizin o anki vücut bütçeniz. İkincisi kavram uygulaması. Beyniniz kültürünüzden ve geçmiş deneyimlerinizden öğrendiği kavramları kullanarak bu duyumların nedenini tahmin ediyor.
Ve son olarak duygu inşası. Bu duyumlara bir anlam veriliyor ve bir duygu örneği yaratılıyor. Yani kalbinizin çarpması bir sınavdan önce kaygı olarak, sevdiğiniz birini görünce ise heyecan olarak inşa ediliyor. Gördünüz mü? Aynı fiziksel duyum farklı kavramlarla bambaşka duygulara dönüşüyor. Şimdi inşa edilmiş demek duyguların sahte olduğu anlamına gelmiyor. Bu çok çok önemli bir nokta. Duygular birer yanılsama değil. Onlar gerçek ama para gibi, çiçek ve yabani ot ayrımı gibi sosyal olarak gerçek. Yani gerçeklikleri insanların üzerinde anlaştığı ortak kavramlara dayanıyor. Bir kağıt parçasının değerli olması nasıl hepimizin ona değer atfetmesine bağlıysa, bir dizi bedensel duyumun öfke olması da kültürümüzün ona kolektif olarak öfke adını vermesine bağlı. Bu da bizi bu bütün hikayedeki belki de en güçlü araca getiriyor. Kelimeler. Kelimeler, beynimizin duyguları inşa etmek için kullandığı kavramsal alet çantasının ta kendisidir. Bakın, mesela Türkçe'de tek kelimeyle tam karşılığı olmayan bazı duygu kavramlarına bir göz atalım. Hollandaca gezellig, sevdiklerinizle bir arada olmanın verdiği o sıcaklık, o rahatlık hissidir. Ya da Rusça'da bir kişiye yönelik öfke için serditsia, politik durumlar gibi soyut şeylere yönelik öfke içinse zlitsia kelimesi var. Bu, farklı kültürlerin kelimelerle nasıl farklı duygusal gerçeklikler yarattığını gösteriyor. Sonuç çok basit. Eğer bir duygu için bir kavramınız yoksa, o duyguyu deneyimlemeniz de mümkün olmaz. Filozof ve psikolog William James'in bu sözü kelimelerin hem gücünü hem de tuzağını mükemmel bir şekilde özetliyor. Diyor ki, bir olgular grubunu belirtmek için bir kelime yarattığımızda o kelimenin adlandırdığı olguların ötesinde var olan somut bir öz olduğunu varsaymaya eğilimliyizdir. Yani öfke diye bir kelime olduğu için sanki doğada keşfedilmeyi bekleyen bir öfke özü varmış gibi düşünüyoruz. Gökkuşağı analojisi bu durumu harika bir şekilde açıklıyor. Düşünün, ışık spektrumu aslında kesintisiz bir geçiştir. Arada öyle keskin sınırlar falan yoktur. Ama kültürümüz bize kırmızı, turuncu, sarı gibi kelimeler vererek bu sürekliliği algımızda ayrı ayrı renklere böler. İşte duygular da tam olarak böyle. İçimizdeki o hisler aslında sürekli bir spektrumdur. Mutluluk, üzüntü, öfke gibi kelimeler bu spektrum üzerine sınırlar çizmemize ve deneyimlerimizi anlamlı kategorilere ayırmamıza yarayan kültürel araçlardır. İşte bütün bu anlattıklarımız bizi en heyecan verici ve bence en güçlendirici bölüme getiriyor. Eğer duyguları biz inşa ediyorsak o zaman bu demektir ki kendi deneyimlerimizin mimarı olabiliriz, duygularımızda ustalaşabiliriz. Peki, deneyimlerinizin mimarı nasıl olursunuz? İşte size birkaç pratik strateji. İlk hedefiniz, duygusal granülerliğinizi arttırmak. Bu ne demek? Bu, daha hassas ve duruma özgü duygusal deneyimler inşa etme yeteneğidir. Yani sadece kötü hissetmek yerine hayal kırıklığına uğramış, hüsrana uğramış veya endişeli hissettiğinizi ayırt edebilmek. Bunun için yeni kelimeler öğrenin, hatta başka dillerden öğrenin. Farklı deneyimlerin koleksiyoncusu olun, seyahat edin, yeni şeyler okuyun.
Bütün bunlar beyninizin alet çantasını zenginleştirir. Fiziksel duyumları bilinçli olarak yeniden kategorize edin. Mesela sınav öncesi hissettiğiniz o mide kasılmalarını kaygı yerine bedenim beni hazırlıyor, bu bir heyecan olarak çerçeveleyin. Ve son olarak beyninizde gelecekte kullanacağı daha iyi tahminler öğretmek için pozitif deneyimler biriktirin. Her deneyim geleceğe bir yatırımdır. O yüzden akıllıca yatırım yapın. O zaman bu bölümü sizi şöyle bir soruyla baş başa bırakarak bitirelim. Eğer duygularınız tetiklenmiyor, sizin tarafınızdan yapılıyorsa, yani beyninizin tahminleri, kavramlarınız ve nihayetinde eylemlerinizle inşa ediliyorsa, o zaman ne yaratmayı seçeceksiniz? Bu güç sizin elinizde.